Merhaba, ben M P S tip altı hastasıyım. Ee, tedavimin yaklaşık on birinci yılını doldurdum. Ee, on bir yıldır düzenli bir şekilde her hafta enzim tedavisi görüyorum. Bu tedavi sürecinde, e, zorlandığım durumlardan birincisi hastalıkla ilk, e, yüzleştiğim, hastalığı ilk tanıdığım aylardı. Aslında, e, bir hastalık değil, e, kendimi tanımaya başladığımı anladım. E, bu farkındalık, e, daha sonrasında kendime olan bir meraka dönüştü. E, kendimi daha çok merak etmeye başladım. Bu hastalığı daha çok merak etmeye başladım. Hatta, e, bende hayat felsefesi, e, amacı, e, oluşturan bir duruma vesile oldu. E, dünyayı gezme hayalim var ve bununla beraber tanıyabildiğim kadar, e, M P S'li hastalarla tanışmak istiyorum. Umuyorum bu hayalimi, bu amacımı gerçekleştirebilirim. E, ikinci zorluk yaşadığım durum ise üniversite öğrencisiyim. Yaşadığım şehirden farklı bir şehirde üniversite okuyorum. E, zorluk yaşayabileceğimi düşünmemiştim. Fakat, e, şehre yerleştikten sonra, e, tedaviyi kendi başıma yürütebilmem gerektiği gerçeği, e, zorlamıştı. Farklı bir düzen, farklı bir şehir, farklı bir, e, hastane ortamı, e, zor ve yorucu gelmişti. Fakat bu zorluk daha sonra benim için gurur, e, duyduğum bir duruma dönüştü. Ben de gurur duyduğum, e, gurur, ben de gurur duymama vesile olan bir durum oldu. E, istikrarlı bir şekilde devam edebildiğimi, e, fark ettim. Kendi sorumluluğumu kendim alabildiğimi fark ettim. Düzeni, e, sağlayabildiğimi anladım. Geleceğe hazırlık yapmış gibi olduğumu düşünüyorum. E, bir tık daha verimli geçebileceğini düşünüyorum geleceğin.
Ben bu, eee, tedaviyi her hafta alıyorum. Eee, bu üniversite okuduğum şehirde gerek arkadaşlarım, gerek hastane çalışanları, doktorlar, hemşireler vesaire gerek, eee, çevremdeki insanlardan, eee, belli başlı tepkiler alıyordum. Şu şekilde, aslında onlar için bu, eee, övgü niteliğinde bir düşünceydi belki. Ama ben bunu hep negatif bir düşünce olarak aldım. İşte her hafta her hafta bu tedaviye gelip gitmek, bu sorumluluğu alabilmek, haftanın bir gününü buna ayırabilmek, eee, zor olmuyor mu gibi bir algı vardı. Yani benim için hafta yedi gün değil de altı gün ben günlük aktivitelerimi, eee, haftalık, eee, işlerimi yedi günde değil de altı günde halletmeye, eee, çabalıyordum ve bir farklılık değildi bu. Emm, hayat aynı. Fark etmediğimiz veya fark etmek istemediğimiz şey bu aslında. Tüm insanlarda için geçerli. Hayat aynı, sadece farklı olan, emm, düşüncelerimiz, mantığımız, halimiz, hatırımız. <laughs> Emm, bu tedavi sürecinde süreci aslında sürekli ve düzenli bir şekilde, eee, ilerlemesi gereken bir süreç. Aksatmamak önemli. Emm, her hafta hastaneye, eee, gidiyoruz. Sürekli bir kontrol, eee, altındayız. Olması gerektiği gibi. Emm, beklentim şu aslında, bu tedavi sürecini normal, eee, günlük aktivitelerini, eee, yapıyorken de alabilmek. Ev ortamı olsun, iş hayatı olsun. Emm, örnek veriyorum, işte ders çalışırken evde bu tedaviyi eş zamanlı olarak ev ortamında alabiliyor olmayı umut ediyorum. Eee, ve böyle bir olanağın sağlanabileceğini de düşünüyorum. Umuyorum <laughs> olur. Hastalar ve a, hasta yakınları için bu, bunun gerçek olması büyük bir avantaj olacak diye düşünüyorum. Eee, Hastaneye her hafta giderek birçok şeyden ödün veriyoruz. Yine gerek hastalar olarak, gerek aileler olarak. Bir düzene oturuyor fakat bir süre sonra bu sıkıcı veya düzenli bir şey olduğu için e, yorucu gelmeye başlıyor. Umarım e, sadece hastane değil de ev ortamında da bu tedaviyi alabilme imkanımız olur.